Değerli arkadaşlar merhaba, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. İnsan Hakları ve Demokrasi bilgi notları ile karşınızdayım. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, kanalıma abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı ve yorum bırakmanızı önemli rica ediyorum. Videolarımı izleyen 100 kişiden sadece 28 tanesi videolarımı abone olarak izliyor ve %6 civarında da videolarımın altına beğen tuşuna basılıyor ve yorum bırakılıyor. Bu oranlar düşük değerli arkadaşlar. Eğer bu oranlar %20'ler civarına çıkarsa beğeni ve yorum oranları, YouTube daha fazla reklam veriyor ve biz daha fazla gelir elde ediyoruz. Unutmayınız, Bilge Nesiller kanalındaki tüm gelirler, katıl butonundan elde edilen tüm gelirler, ihtiyaç sahibi öğrencilerimizin, yetim, öksüz ve ihtiyaç sahibi öğrencilerimizin eğitim giderlerine harcanmaktadır, kullanılmaktadır. Sizler de videoları beğenerek, yorum bırakarak ve katıl butonunda bizlere destek olarak öğrencilerimize katkıda bulunabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, VIP üye olduğunuzda katıl butonuna gelerek sizlere PDF desteğinde bulunuyorum. Güncel çalışma kitapları, PDF'leri hediye ediyorum değerli arkadaşlar. Ayrıca hafta içi yaptığımız Zoom derslerine de ücretsiz olarak verdiğimiz linklerden katılabiliyorsunuz. İnsan hakları temel kavramlar. Kişi, hak sahibi olan ve sahip olduğu hakları kullanarak insana özgü olanakları değerlendirebilen insan, kişi ya da birey adını alır değerli arkadaşlar. Hak, hukuk kurallarının kişilere belli yönde davranmaya izin vermesi, belli şeyleri istemeye yetkili kılmasıdır. Hak, kişilere tanınan bir yetkidir. Özgürlük, kişinin başkalarına zarar vermeden dilediğini yapabilmesidir. Sorumluluk, bireyin eylemlerinin sonucunu üstlenmesidir. Eşitlik, dil, din, ırk ve cinsiyet gibi özellikleri nedeniyle kimseye ayrıcalık tanımaksızın tüm bireylere aynı hak ve özgürlüklerin tanınmasıdır. Devlet, belirli bir toprak parçasında yaşayan insanların düzen içinde ve bağımsız yaşamak için kurduğu örgütlenmedir. Devletin varlığı için bazı öğelerin varlığı gerekmektedir. Bunlar halk, ülke ve egemenliktir. Hukuk, insanlar arası ilişkileri düzenleyen, barış, eşitlik, özgürlük ve güvenlik içinde bireyin varlığını korumasını sağlayan kurallar bütünüdür. Adalet, hak ve hukuka uygunluk, hakkı gözetme, doğruluk olarak tanımlanmaktadır. İnsan hakları, tüm insanların insan oldukları için doğuştan sahip oldukları devredilemez ve vazgeçilmez haklardır. İnsan onurunu korumayı, maddi ve manevi gelişmesini sağlamayı amaçlayan haklardır. Temel haklar, kişilere yasa ve yönetmeliklerle verilen somut hakları güvence altına alan ve anayasada yer verilen soyut ve genel nitelikli haklara anayasal haklar ya da temel haklar denir. Temel haklar insanın değerini korumaya yöneliktir. Anayasada yer alan temel hak ve özgürlükler sınıflandırılmıştır.
Koruyucu haklar yani negatif statü hakları, kişileri devlete ve topluma karşı koruyan haklara koruyucu haklar denir. Bu haklar anayasada kişinin hakları ve ödevleri başlığı altında belirtilmiştir. Bu haklar kişinin dokunulmazlığı, maddi ve manevi varlığı, zorla çalıştırma yasağı, kişi hürriyeti ve güvenliği, özel hayatın gizliliği ve korunması, özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı, haberleşme hürriyeti, yerleşme ve seyahat hürriyeti, din ve vicdan hürriyeti, düşünce ve kanaat hürriyeti, düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti, bilim ve sanat hürriyeti, basın ve yayımla ilgili hükümler, basın hürriyeti, süreli ve süresiz yayın hakkı, basın araçlarının korunması, kamu tüzel kişilerinin elindeki basın dışı kitle haberleşme araçlarından yararlanma hakkı, düzeltme ve cevap hakkı, toplantı hak ve hürriyetleri, dernek kurma hürriyeti, toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı, mülkiyet hakkı, hakların korunması ile ilgili hükümler, hak arama hürriyeti, kanuni hakim güvencesi, suç ve cezalara ilişkin esaslar, ispat hakkı, temel hak ve hürriyetlerin korunmasıdır. İsteme hakları pozitif statü haklarıdır. Kişilerin devletten ve toplumdan isteyebilecekleri haklara isteme hakları denir. Bu haklar anayasanın sosyal ve ekonomik haklar ve ödevler bölümünde yer alır. Bu haklar ailenin korunması ve çocuk hakları, eğitim ve öğrenim hakkı ve ödevi, kamu yararı, kıyılardan yararlanma, toprak mülkiyeti, tarım, hayvancılık ve bu üretim dallarında çalışanların korunması, kamulaştırma, devletleştirme ve özelleştirme, çalışma ve sözleşme hürriyeti, çalışma ile ilgili hükümler, çalışma hakkı ve ödevi, çalışma şartları ve dinlenme hakkı, sendika kurma hakkı, toplu iş sözleşmesi, grev hakkı ve lokavt, toplu iş sözleşmesi ve toplu sözleşme hakkı, grev hakkı ve lokavt, ücrette adalet sağlanması, sağlık, çevre ve konut, sağlık hizmetleri ve çevrenin korunması, konut hakkı, gençlik ve spor, gençliğin korunması, sporun geliştirilmesi ve tahkim, sosyal güvenlik hakları, sosyal güvenlik hakkı, sosyal güvenlik bakımından özel olarak korunması gerekenler, yabancı ülkelerde çalışan Türk vatandaşları, tarih, kültür ve tabiat varlıklarının korunması, sanatın ve sanatçının korunması, devletin iktisadi ve sosyal ödevlerinin sınırlarıdır. Katılma hakkı, siyasal haklar, aktif statü haklarıdır. Kişinin siyasal gücünü kullanmasını sağlayan haklara katılma hakları denir. Bu haklar anayasanın siyasi haklar ve ödevler başlığı altında düzenlenmiştir. Bu haklar Türk vatandaşlığı, seçme, seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakları, siyasi partilerle ilgili hükümler, parti kurma, partilere girme ve partilerden ayrılma, siyasi partilerin uyacakları esaslar, Kamu hizmetlerine girme hakkı, hizmete girme, mal bildirimi, vatan hizmeti, vergi ödevi, dilekçe, bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma hakkıdır. Hukuksal bir kurum olarak devlet, Türkiye Cumhuriyeti devlet sisteminin dayandığı temel esaslar Atatürk milliyetçiliği ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlılık, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olması, kuvvetler ayrılığı, üniter devlet yapısı ve laiklik, hukukun üstünlüğü, dünya milletler ailesinin eşit bir ferdi olma, çağdaş uygarlık düzeyini yakalama, temel hak ve hürriyetlerin kullanılması önündeki engellerin kaldırılması, yurtta ve dünyada barıştır. Laik devlet ve insan hakları. Laiklik kavramının iki boyutu vardır. Birinci boyutu din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Laikliğin ikinci boyutu da din, vicdan ve ibadet hürriyetinin sağlanmasıdır. Laik bir devlette bulunması gereken özellikler şunlardır. Kişiler din, vicdan ve inanç özgürlüğüne sahiptir. Devlet bütün dinsel inançları anayasal güvence altına alır. Yasa ve kurallar dinsel ilkelere değil, akla ve mantığa dayanır. Bütün kurumlar gibi eğitim kurumları ve eğitimin içeriği de din kurallarına göre düzenlenmez. Hukuk devleti ve insan hakları. Hukuk devleti vatandaşlarına hukuki güvenceler sağlayan, devletin eylem ve işlemlerinin hukuk kurallarına bağlı olduğu bir devlet sistemidir. Hukuk devleti olmanın gerekleri şunlardır. Temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alınması, kanun önünde eşitlik, idarenin hukuka bağlılığı, kanunların anayasaya uygunluğunun denetimi, kanunların anayasaya uygunluğunu denetleyen kurum Anayasa Mahkemesi'dir. Devlet faaliyetlerinin belirliliği, hukuk devletinde devletin yapacağı faaliyetler önceden belli olmasıdır. Kişiler hangi kurala tabi olduklarını bildiği için hukuki güvenlik içinde yaşarlar. İdarenin yargısal denetimi, İdarenin hukuk dışı bir uygulamasına maruz kalan kişiler idare mahkemelerine dava açarak yanlışlığın ortadan kaldırılmasını isteyebilmesidir. Mahkemelerin bağımsızlığı, idarenin mali sorumluluğu, idari makamların yürüttükleri işler sırasında vatandaşa verdikleri zararı ödeme zorunluluğudur. Kuvvetler ayrımı, yasama, yürütme ve yargı erklerinin birbirlerinin alanına girememesidir. Demokratik rejimdir. Sosyal devlet ve insan hakları. Sosyal devlet toplumun güçsüz kesimini güçlüler karşısında toplumsal ve ekonomik konularda önlemler alarak koruyan, onların eşit ve özgür olmasını amaçlayan devlettir. Sosyal devlet anlayışının gerekleri şunlardır. Gelir adaleti ve eşitlik, fırsat eşitliği, tam istihdam ve işsizlikle mücadele, sosyal güvenlik, sosyal denge ve barışı sağlamak, ekonomik büyüme ve kalkınma, ekonomik kalkınma ve yoksullukla mücadeledir.
Demokrasi halkın halk tarafından halk için yönetimidir. Türkiye'de demokratik siyasal sistemin temel ilkeleri şunlardır. Bireysel özgürlüğü korur ve geliştirir. Çoğunluğun yönetimine dayanır. Halkın egemenliğine dayanır. Kuvvetler ayrımı esastır. İnsanlar doğuştan bazı vazgeçilmez ve devredilemez haklara sahiptirler. İnsan aklına inancı esas alır. İnsanlar yasalar önünde ve kamu hizmetlerinden yararlanma konusunda eşittir. Temsil esasına dayanır. Demokrasi türleri: doğrudan demokrasi, kanunların bizzat halk tarafından yapılmasını ve kamu gücüne ilişkin kararların bizzat halk tarafından alınmasını ifade eder. Halkın egemenliğini bizzat ve doğrudan doğruya kullandığı demokrasi türüdür. Temsili demokrasi, millete ait olan egemenliğin milletin seçtiği temsilciler aracılığı ile kullanılmasıdır. Temsili demokraside seçim temel araçtır. Genellikle nüfusu kalabalık ülkelerde uygulanır. Temsili demokrasi modelinde öne çıkan temel özellikler iktidarın meşru bir seçimle belirlenmesi, çoğunluğun görüşünün kabul edilmesi ve kuvvetler ayrılığı ilkesidir. Yarı doğrudan demokrasi, egemenliğin kullanılmasının halk ile temsilciler arasında paylaştırıldığı demokrasi çeşididir. Bu demokrasi türünde halk üç şekilde egemenliğin kullanılmasına katılabilmektedir. Referandum, halkın vetosu ve halkın kanun teklifidir. Demokrasinin ilke ve kurumları, bir rejimin demokrasi olarak nitelendirilebilmesi için dört temel ilke ve kuruma sahip olması gerekir. Bunlar seçimler ve temsil, siyasi partiler, çoğulculuk ve katılım, hukukun üstünlüğüdür. Seçimler ve temsil, günümüzde uygulanan seçim sistemleri iki çeşittir. Bunlardan biri çoğunluk sistemi, diğeri ise nispi temsil sistemidir. Çoğunluk sistemi bir seçim çevresinde seçime giren partiler arasında en çok oy alan partinin seçimi kazanmış sayıldığı sistemdir çoğunluk sistemi. Nispi temsil sistemi ise seçime giren partilerin aldıkları geçerli oyların oranına göre temsilci çıkardığı sistemdir. Siyasal partiler, siyasal kararları etkilemek ve bu amaçla siyasi iktidara gelmek için kurulan örgütlere siyasi partiler denir. Toplumdaki farklı görüşleri ve çözüm önerilerini sistemleştirir, bir araya getirir ve çıkar gruplarını belirli seçenekler etrafında toplar. Çoğulculuk ve katılım. Çoğulculuk değişik görüşlerin varlığını ve yaşama hakkını tanımaktır. Katılım ise insanların tercihlerinin ve tercihlerindeki değişmelerin siyasal karar verme sürecini etkileyebilmesidir. Hukukun üstünlüğü bir devlette yasama organı da dahil olmak üzere devletin bütün organları üzerinde hukukun mutlak bir egemenliğe sahip olmasıdır. Hukukun üstünlüğü ilkesinin sağlanması için şu koşulları gerçekleştirmesi gerekir.
Temel haklar anayasalarda değişmez bir biçimde yer almalıdır. Yürütme organı anayasaya uygun olan yasaları uygulamalı ve hukuk düzenine bağlı kalmalıdır. Yargı kuruluşları bağımsız ve güvenilir olmalıdır. İnsan haklarının koruma altına alınması 1215 Magna Carta Libertatum Büyük Özgürlük Bildirgesi insan hakları kavramının ilk belgesi kabul edilmektedir. 1689 İngiliz İnsan Hakları Bildirgesi, 1776 Virginia Haklar Bildirgesi, 1776 Amerika Birleşik Devletleri Bağımsızlık Bildirgesi, 1789 Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi insan haklarına yer veren ilk yazılı belgelerdendir. İnsan haklarının uluslararası düzeyde korunması amacıyla 1945'te Birleşmiş Milletler Örgütü kurulmuştur. Birleşmiş Milletler Anlaşması'nda dünyanın her yerinde insan haklarına saygının gerçekleştirilmesi amaçlanmıştır. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi bu amaçla ortaya çıkan ilk uluslararası belgedir. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi 10 Aralık 1948'de ilan edilmiştir. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi günümüz anayasalarına temel oluşturmuştur. Uluslararası korumanın türleri, insan haklarının korunmasına yönelik uluslararası belgeler iki başlık altında incelenir. Uluslararası bildirgeler, uluslararası anlaşmalar. Uluslararası bildirgeler, bildirgeye taraf devletler için bağlayıcı hükümler içermezler. Bildirgeler daha çok yol gösterici ve tavsiye niteliğindedir. Birleşmiş Milletler Örgütü tarafından kabul edilen İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi bu tür bir korumaya örnektir. Uluslararası anlaşmalar onaylandıklarında taraf devletler için bağlayıcı bir nitelik kazanırlar. Sözleşmenin gereğini yapmayan devletler için çeşitli yaptırımlar öngörülmüştür. Avrupa Konseyi'nce kabul edilen Avrupa Çocuk Hakları Sözleşmesi bu tür korumaya örnek gösterilebilir. Uluslararası koruma mekanizmaları ve işlevleri, insan haklarının uluslararası alanda korunması ile ilgili başlıca organlar Birleşmiş Milletler Örgütü, Avrupa Konseyi, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'dır. Birleşmiş Milletler, dünyada barışın sağlanması ve insan haklarının korunması amacıyla 1945'te Birleşmiş Milletler Anlaşması imzalanmış ve Birleşmiş Milletler Örgütü kurulmuştur. Türkiye'de Birleşmiş Milletler'in kurucuları arasındadır. 1946'da Birleşmiş Milletler tarafından kurulan İnsan Hakları Komisyonu 10 Aralık 1948'de İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi adıyla kabul edilmiştir.
Türkiye İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ni 1949'da kabul etmiştir. Avrupa Konseyi, İkinci Dünya Savaşı'nın Avrupa'da yol açtığı toplumsal, siyasal ve ekonomik problemler sonrasında Avrupa'da barışı ve düzeni sağlamak amacıyla 1949'da 10 Avrupa Devleti'nin imzaladığı sözleşme ile Avrupa Konseyi kurulmuştur. Türkiye Avrupa Konseyi'ne 8 Ağustos 1949 tarihinde katılmıştır. Avrupa Konseyi'nde insan haklarına ve temel özgürlüklere uymayan üye devletlerin konseyden çıkartılması yoluyla yaptırım uygulanmaktadır. Avrupa Konseyi üye ülkelerin Dışişleri Bakanlarından oluşan Bakanlar Komitesi, üye ülkelerin parlamenterlerinden oluşan ve danışma organı niteliğinde olan Parlamenterler Meclisi ve Genel Sekreterlik olmak üzere 3 organdan oluşmaktadır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi 4 Kasım 1950 tarihinde imzalanmıştır. Türkiye ise bu sözleşmeyi 18 Mayıs 1954'te onaylamıştır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile bireylere tanınan hakların korunması için kurulan denetim organları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Bakanlar Konseyi, Delegeler Komitesi'dir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa Konseyi'ne üye devletlerden seçilen yargıçlardan oluşur. İnsan Hakları Mahkemesi, sözleşmeyi imzalayan devletlerin sözleşme hükümlerini yerine getirip getirmediğini denetler. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapılan başvurunun kabul edilmesi için başvuru konusunun sözleşme kapsamına girmesi ve iç hukuktaki bütün başvuru yollarının tüketilmiş olması gerekir. Ayrıca olayın üzerinden 6 aydan fazla bir zaman geçmemelidir. Bakanlar Komitesi, İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının yerine getirilmesini denetleyen bir denetim organıdır. Yılda 2 kez toplanır, siyasi yaptırıma sahiptir. Delegeler Komitesi, Avrupa Konseyi'nin yürütme organıdır. Üye devletlerin daimi temsilcilerinden oluşan bir komitedir. İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının yerine getirilip getirilmediğini denetleyen organdır. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT. AGİT 1990'da oluşturularak hukuk devleti ve insan hakları konusunda yeni bir işbirliği döneminin başlamasını öngörmüştür. Uluslararası korumada sivil toplum örgütlerinin yeri ve rolü. Sivil toplum eşit toplumsal haklara sahip olan vatandaşların oluşturduğu toplumdur. Halkın kurduğu dernekler, sendikalar, kulüpler, meslek kuruluşları, odalar, vakıflar ve benzeri birer sivil toplum kuruluşlarıdır. İnsan haklarının korunması üzerine çalışan başlıca uluslararası sivil toplum kuruluşları, Uluslararası Kızıl Haç Komitesi. Bu komite savaş esirlerine insanca muamele edilmesi için çaba harcar. Savaşlar sırasında oluşacak insan hakları ihlallerini ortadan kaldırmaya çalışır.
Uluslararası Hukuk Komisyonu, bu komisyon dünyanın bütün ülkelerinde hukukun üstünlüğünün sağlanması için çalışır. Uluslararası Af Örgütü, düşünce suçlularının ve siyasi tutukluların serbest kalması için uğraşır. Uluslararası Pen Kulübü, düşünce, ifade ve basın özgürlüğünün sağlanması için çaba harcar. İnsan Hakları için Uluslararası Birlik, tüm dünyada insan hakları ihlallerinin önlenmesi için çaba sarf eder. İnsan Hakları için Uluslararası Birlik, tüm dünyada insan hakları ihlallerinin önlenmesi için çaba sarf eder. Greenpeace, çevre kirlenmesinin önlenmesi için bütün dünyada faaliyet gösterir. Değerli arkadaşlar, insan hakları ve demokrasi bilgi notlarını aktardığımız dersimiz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.